Buna göre panoların arasındaki boşluk santimetre cinsinden hangisi olabilir? Emrah uzunlukları 280 cm ve 240 cm olan iki farklı duvara eşit aralıklarla kenar uzunluğu 12 cm olan kare şeklinde özdeş panolar yerleştirilmiş buraya da buraya da. Bunlar neymiş? 12'şer. Onları yazalım. 12, 12 diye devam eden panolar. Aradaki boşluklarımıza da x diyebiliriz. Sonda da x olacak. X, X, sonda da x olacak. Duvarların sol tarafında boşluk yok. Sağda ise iki pano arası mesafe kadar boşluk varmış. Buradan şöyle bir sonuca ulaşırız. Bakın 12 pano. X'te boşluk 12 artı x. Bu her yerde aynı. 12 artı x, 12 artı x. Sona kadar geldiğimizde 12 artı x. İşte 12 artı x 280'i tam bölmeli. Ayrıyeten 240'ı da yine tam bölmeli. Evet, boşluğumuz yani x 15 olsa 15'e 12 eklersek 27. 280 27'ye tam bölünür mü? Hayır, elendi. Bu mantıkla devam edeceğiz. Evet, 15 olmadı. 18'i denesek. 18 12 toplarsak 30. Topladık 30. 280 30'a tam bölünmez, o da gitti. X yerine 20 desek. Onu da burada deneyelim. 20 ile 12'nin toplamı nedir? 32. 240 32'ye tam bölünmez, o da gitti ve doğru cevap ortaya çıktı. 28. X yerine 28 yazarsak 12 28 topladık, ne oldu? 40. 280 40'a tam bölünür mü? Evet. O zaman olur. Aynı şekilde 240 40'a tam bölünür mü? Evet. Bu da olur. Doğru cevap A seçeneği olur.